Dişi olan kırmızı göz lutino, erkek olan perçemli painted diyebiliriz. Rainbow'a çok yakın ama değil. Buradan da bir yavrumuz selam veriyor. <laughs> Bu çiftimizden almış olduğumuz ilk yavrular. Yani yavrular ne erkeğe çekti ne de dişiye çekti. Tam ortası bir şeyler oldu. Aslında daha çok bu çiftten ben babaya benzer yavrular olur diye tahmin etmiştim. Çünkü baba biraz daha büyük yaş itibariyle. Ortalama 2 yaşlarında olması lazım erkek olan, hem de perçinli az çok belli oluyorsa oradan da. Dişi olan da ortalama 10 aylık gibi. Kendi bırakmış olduğum yavrulardan ilk kuluçkalarını yaptılar. Yavrularına bir bakalım. Şöyle ilk olan burada. Tabi düz oldular. Perçinleri iki tanesinde var. İki tanesinde yok. Bir tane yavrumuz bu şekilde. Artık yeme düştü. Onu sahiplendireceğim. Erkek. Şurada hemen hazırda bekleyen şöyle bakalım. Bak düşsün. Önemli değil. Hemen bakalım şöyle.
Evet. Bu da sanırsam bu dişi. Bu da ikinci yeme düşecek olan. Bunu da bırakalım. Evet, üçüncü yavrumuz neredeymiş? Onu da alalım. Evet. Hop, dur bakalım. Evet. Bu da üçüncü yavrumuz. Bu perçinli babasına benzemiş. Kanat uçları gri. Rainbow andırıyor. Fakat Rainbow değil. Ama piyasada baksanız çoğu kişi hemen kanat uçları beyaz, kuyruğunda bir grilik gördü mü Rainbow diye söyleniyor. Aslında değil. Bu şekilde. Evet, diğer en son yavrumuza da bir bakalım. Gel bakalım buraya ufaklık. Evet. Evet. Dördü de aynı yavruların. Hemen hemen renk tonları aynı. Bu da erkek. Hop. Ama evet. Bu da şöyle hafiften yeşilimsi bir erkek. Şöyle biraz daha zoomlarsak şurasına. Aynen. Burada erkek. Evet. Çiftimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde çift çift çekmeyi düşünüyorum. Muhabbet kuşlarım sırasıyla.